İyi gelecek. Çok güzel imkanların olduğu bir proje. Kastamonu Üniversitemiz zaten şu anda engelsiz üniversite. Bunun layıkıyla yapma noktasında biz de elimizden geleni yapacağız. Anneyi rahatlattığımız zaman inanın özel bireylerimize de en azından bu yaz döneminde çok güzel olacak. Ben annelerime sadece üniversitemizin kapısından içeri girmek yeterli diyorum. İçeriğine baktığınızda, anlattıklarında zaten çok güzel bir proje. Havva Hocam yıllardır özel bireylerimizin okullarında, özel eğitim kurumlarımızda her zaman yanımızda. Ailelerimizle birebir ilgilenir kendisi. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Emeği geçen, söz söyleyen herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Huzurlarınızda İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak değil de bir sivil toplum kuruluşu gönüllüsü olarak bulunuyorum. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum çünkü sivil toplum gönüllüsü olmak çok çok önemli. Bu anlamda tecrübesi, zamanı, bilgisi olan ve bunu paylaşabilecek durumda olan herkesi gönüllü olmaya davet ediyorum. Güçlü bir sivil toplum yapısı aynı zamanda toplumumuzun güçlü olmasını, aynı zamanda devletin daha iyi yönetebilmesini sağlayacaktır. Çünkü birçok yanlışı ya da doğruyu destekleyecek, karşısında duracak ve denge mekanizmasını sağlayacak bir yapı. Bu anlamda herkesi sivil toplum gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Peki bizim hikayemiz nasıl başladı? Ben niye bu kürsüdeyim? Esası şu. İnsan çevresiyle var. Bu ne anlama geliyor? Şöyle, bir gün bir arkadaşım sosyal medyadan bir duyuru gönderdi. Kastamonu Üniversitesi'nde TÜBİTAK projeleri yazma eğitimi varmış dedi. Böylece arkadaşım vasıtasıyla bilgi sahibi oldum. Sonra ilgili hocamı aradım. Ve başvuruda bulundum. Proje fikrimi söyledim. Katıldım eğitime. Sonra baktım Ömer Hocam dersime geldi. Kendisiyle TÜBİTAK projelerinin yazılmasının bir aşamasını çalıştık. Sonra kurs bitti, eğitim bitti. Aradan 2-3 hafta geçti. Dernek başkanımız Huriye Hanım bir mesaj attı. Sağlık bilimlerinde Havva Hocam var, bizimle ilgili proje yazacak, birlikte çalışabilir miyiz diye. Böylece başka bir ağa geçmiş olduk. Havva Hocam'ı tanımış oldum, daha öncesinde bilmiyordum. Oturduk beraber proje yazmaya başladık. Bu hikaye böyle geçti. Ben Ömer Hocam'ı önceden tanıyorum ama projeden haberim yoktu, proje eğitiminde. Daha önce hiç TÜBİTAK projesi yazmamıştım. Havva Hocam'ı tanımıyordum.
Buradan şuraya geliyorum. Artık sağlık bilimlerinde de benim bir çalışma arkadaşım, arkadaşlarım var. Bir telefon kadar uzaktalar. Değerli velilerimiz, üniversitedeki hocalarımız, onların sağladığı imkanlar bu kadar basit ayağa gelmez. Söyleyelim. Herkesin kendisine göre bir işi var. Bu imkanları, bu fırsatı iyi değerlendirmek lazım. Bu proje tek taraflı bir proje değil. Yani bir TÜBİTAK projesi yazıldı, özel bireylerle ilgili çalışılacak değil. Size müthiş bir imkan sağlıyor. Az önce Sinevizyon'da vardı. Yani profesörler, doçentler sizlerle birlikte olacaklar. Siz aynı zamanda ders görmenin dışında onları tanıyacaksınız. Belki hayatınızın ileriki süreçlerinde de ya hocam şöyle bir şey de vardı bizim hayatımızda diye devam edecek bir ilişki var. Bunu iyi bilmek gerekiyor. Yani proje işte nedir? Eylül, Ekim gibi bittiğinde kapıları kapatmayalım. Diyoruz ya, çevresiyle var insan. Bir sürü çevre edineceğiz. Birçok insan tanımış olacağız. Bu anlamda kazan kazan, yani sadece proje işlemeyecek, özel birey ailelerimiz de çok ciddi kazanımlar elde edecekler, çok güzel insanlarla tanışmış olacaklar. Belki de en değerlisi burası. Sağlık Bilimleri Fakültesi 4-5 ay boyunca emrinizde olmuş olacak. Ve sonra kuracağımız ilişkilerle, çocuklarınızla ilgili, kendinizle ilgili çok güzel yerlere geçmiş olacak. Sizin üzerinizden milli eğitimdeki özel eğitim okullarımız faydalanmış olacak. Onlarla bir çalışma ağı oluşacak. Böyle böyle büyüyor. Yoksa herkesin rutini var zaten hayatında. Çok yoğun şekilde gidiyoruz. Bu ayrı bir farkındalık. Bu bir araştırma çalışması aynı zamanda. Velilerimize özellikle katılmasını bekliyoruz. Bu biz şu anda yine özel bireylerimizle İçişleri Bakanlığı projesi çalışıyoruz. Öyle bir şey değil. Sizinle yürütülecek çalışmalardan elde edilecek sonuçlar olumlu ya da olumsuz fark etmiyor. Yani özel birey annesini mutlu etti ya da etmedi, ona bir değer kattı ya da katmadı. Ne yaptık da kattı, ne yaptık da katmadığı sonucu bir sonraki dönem için, belki başka araştırmacılar için bir veri seti oluşturacak ve o insanlar, işte yine profesörlerimiz, doçentlerimiz, doktor öğretim üyelerimiz, ha böyle oluyormuş, daha iyisini yapalım, böyle olmuyormuş, farklı bir metot deneyelim diyerek insanların hayatına dokunacaklar. Ya ufak bir işim vardı, bugün dersten kaytarayım gibi bakmayın. Yani sıradan bir ders gibi de değil. Geleceğe yatırım yapan bir proje var. Bunun üstüne bina inşa edilecek, üst üste gidecek. Bu anlamda çok kıymetli. Onun için tam katılım sağlanabilirse illaki problemler olabilir ama basite alınacak bir tarafı yok. Ya gitmesem de olabilir denecek bir yönü yok. Çift taraflı. Hem proje açısından, hocalarımız açısından hem velilerimiz açısından o anlamda çok ciddi bir çalışma olarak görüyoruz. Aynı şekilde sizlerden de destek bekliyoruz. Bu anlamda bu ortamı sağlayan Sayın Dekanımıza, Sağlık Bilimleri Fakültesine ve tamamında Kastamonu Üniversitemize ve bana da hocalık yapan Ömer Hocama, bu projenin altyapısı oradan başlıyor çünkü. Ve büyük emeği olan Havva Hocam ve ekibine, bugün bizim kamuya farkındalık noktasında büyük destek sağlayacak olan değerli basın mensuplarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Selamlarımla.
Huriye Hanım bahsetti. Aslında emeğin %50'si Ahmet Hocama, %50'si de Huriye Hanım'a bence. Ben arkada bilim adına yaptığım çalışmalar, o çok önem vermiyorum ona. Çünkü bizim yapmamız gereken bir durum bu. Ben bu projeye 2022 yılında hazırlık yaparken bana Huriye Hanım'ın telefonunu verdiler. Dediler ki dernek başkanı olacak, kurulacak dediler. O zaman daha henüz dernek yoktu. Ama benim kafamda hep böyle özel anneleri rahatlatmak, onların ruhuna hitap etmek, onları çocukları olmadan mutlu edebilmek, kendilerini sevmesini sağlamak, sosyalleşmek, toplumumuzun onlara verdiği damgalamadan uzak tutmak, onların çocuklarıyla beraber toplumda yaşayabilmelerini sağlamak için kafamın içerisinde düşünceler dönüp duruyor ama ilkinde başarısız oldum, başvurmadım bile. Çünkü proje ekip işi, birikmesi gerekiyordu, zaman olması gerekiyordu. Huriye Hanım'ın desteğiyle Ahmet Hocam'la tanıştım. Peşini hiç bırakmadım ama gece gündüz sürekli hocam şöyle mi, hocam böyle mi? Çok teşekkür ediyorum kendisine. Her daim yanımda oldu. Çünkü proje 600 projeden 68 proje geçti. Biz kaybedersek fazlalıktan kaybedecektik projeyi. Çünkü çok fazla atölyeler ve çok fazla içinde anneye hitap edecek eğitimler vardı. Biz buradan endişeliydik. Çok şükür bu projeyi kazandık ama bununla bitmeyecek. Biz eksikliklerimizi göreceğiz. Tekrar yeni bir projeyle de devam edeceğiz. Bu bir altyapı, hocamın söylediği gibi. Bizler neler yapacağız? Bu proje TÜBİTAK'ın 4008 kapsamında desteklediği özellikle özel çocuk, özel birey, özel birey ailesi, özel eğitimciler, özel eğitim öğrencilerini kapsayan bir örneklemi var. Biz de bu örneklem içerisinde ben Sağlık Bilimleri Fakültesi hocasıyım. Benim alanım psikiyatri. Dolayısıyla benim özel eğitimci değilim ama özel eğitim kapsamı içerisinde yer alan annelerin ruhsal sorunlarıyla ilgilenmek benim alanıma girdiği için 2010 yılından itibaren bütün yayınlarım özel gereksinimli bireye sahip olan ailelerle alakalı. Allah ömür verirse de hep bu alanda da devam edeceğim. Çünkü bu alan bana kazandırdı. Çünkü bizim Kastamonu'da saha çalışmalarında alan bulmamız da çok zor. Bu noktada onlara ben de çok şey borçluyum. Hepsine teşekkür ediyorum beni bu noktaya getirdikleri için. Şimdi düşmeden anlatabilirsem şuradan.
Projede iki tane araştırmacı hocamız var. Bir tanesi Dicle Üniversitesi, şu an Afrika'da katılacak ve psikodrama anlamında eğitimler verecek. Diğer hoca çok kıymetli anneler. Kaçırmanızı hiç istemiyorum. Çok zor ikna edip proje ortağı yaparak, teklifler sunarak gerçekten çok zorladı beni. Çok değerli. İstanbul Tıp Fakültesi ruh sağlığı ve hastalıkları alanda bu özel annelerle çalışıyor. Özel annelere sanatla terapi yapıyor. Dışa vurum sanat terapisi yapıyor. Dolayısıyla da onun buraya gelmiş getirebilmek benim için projenin ana kaynaklarından bir tanesi ve bu eğitimi hiç kaçırmanızı istemiyorum. Projede 15 tane eğitmen var. Eğitmenlerden bazıları içimizde, aramızda. Hiç geri çevirmediler. Teklif ettiğim anda yaparız, ederiz. Demek ki bu alana yönelik herkesin bir katkı duygusu var içinde, öyle hissediyorum. Dolayısıyla da eğitimcilerime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onları selamlıyorum. Malzeme alışverişleri yaparken saatlerce beraber en iyisini seçmeye çalıştılar. Gerçekten çok fedakarlık bu. 16 tane eğitimcimiz var. Bununla beraber 4 tane rehberimiz var. 4 rehberin içerisinden bir tane sağlık çalışanı bulundurmak zorundayız. Dolayısıyla da bir tane hemşiremiz var projenin içerisinde. Şimdi neden bu proje olmalıydı? Biz stajlarda, uygulamalarda annelerle görüşüyoruz. Annenin öfkesi, anne çocuğuna karşı çaresiz kaldığı noktalar var. Çocuk öfke yaşayabiliyor, çocuk ısırabiliyor, kafasını yere vurabiliyor ve anne şunu söylüyor: ben nasıl bununla baş edeceğim? Bir kere etkileyici, ben birçok anne gördüm, çaresizlikten çocuğunu döverek susturmaya. Bu çocukların dövdüğünde acı hisleri zaten yok yani. Anne tamamen tükenmiş durumda ve bakım yükleri o kadar yüksek ki ve bütün çalışmalarda da özel çocuğa sahip olan annelerin bakım yükünün yüksek, sosyal yetersizliklerinin de fazla olduğu söyleniyor. Çünkü toplum içerisinde çocuğuyla var olmaları gerçekten çok zor. Bu durum neye sebebiyet veriyor? Anne paylaşamıyor, anne çocuğunu kabul ettiremiyor. Öfkesini de çocuğuna yansıtarak hem istismar açısından fiziksel istismara uğrayabiliyor çocuklar, hem de anneler ruhsal anlamda yani tükenmişlikle beraber daha ileriki boyutlarda anksiyete ve depresyon dediğimiz sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Annelerimizin çalışmalarda birçoğunun antidepresan kullandıklarını biz zaten biliyoruz. Belki benim onlardan aldığım bilgilerle, bu getireceğimiz hocalarla biz eğitimler veriyoruz.
En son işte İhsan Ozanoğlu'nun Halime Çavuş'un düzenlediği seminer programlarında ilk adımda onlara eğitimler verdik biz. Basamak basamak eğitimler veriyoruz, özel kurumlarda eğitimler veriyoruz. Ama belki dışarıdan bir uyaranla alanında uzman birini getirdiğimizde belki anneyi çok daha rahatlatacağım düşüncesi vardı. Bu nedenle de bu durumlarının farkında olduğunu bilmelerini isterim annelerinde. Anneler yalnız değiller. Onlar için şu anda bu anneleri burada görmek benim için gerçekten o kadar değerli ki. Çocuklarıyla beraber kalkıp buraya gelmeleri, bu fedakarlığı yapmaları çok değerli. O yüzden tekrar tekrar hep teşekkür edeceğim sunum sonuna kadar. Evet. Projenin diğer bir amacı davranış problemlerine karşı anneleri güçlendirmek, kendi ruh sağlıklarını yükseltmek, bakım yüklerini bir noktada aşağıya çekebilmek olmakla beraber Huriye Hanım'ın söylediği gibi projenin diğer kamu kurum ve kuruluşlarına örnek olmasını hedefliyoruz. Çünkü özel bireyler var, var olacaklar ve toplumda da söz sahibi olacaklar. Bu nedenle de bir model olması bizim diğer proje yazarken amaçlarımızdan bir tanesiydi. Evet, ailede, ailenin hocamızın dediği gibi aile önemli. Bazen özel bir çocuğa sahip olmak babalar tarafından daha zor kabullenilmesi. Böyle örnekler de ben gördüm Kastamonu ilinde. Engelli bir çocuğa sahip olduğu zaman baba ayrılma yolunu seçebiliyor. Bu noktada anne çocuğuyla tek kalabiliyor. Burada sadece çocuğuyla tek kalmıyor aslında. Hem sosyal hem de ruhsal anlamda da tek kalıyor. Maddi anlamda zaten tek kalıyor. Bu nedenle de ben örneklemimi seçerken yalnız yaşayan anne, çocuğuyla yalnız kalmış anneleri ön plana çıkartmak adına örneklemimde onlar daha çok yer alacak ve seve seve de bunu istediler. Evet. Şimdi projede neler var? Projenin bir kere dediğimiz gibi biz böyle ekstra bir şey yükleyeyim de ekstra bir şey yapalım istemiyoruz. Anne bize şunu söyleyecek, yani ben bu uygulamadan sonra ruhsal anlamda rahatladım diyecek. Bunu demeyecek etkinliği ve atölyeyi de buraya koymadık. Hocamla çok titiz. Anne bunu yapabilir mi? Anne bunu evinde yapabilir mi? Çok ince ince düşünülmüş, 6 ay çalışılmış bir proje. Belki çok böyle kıymetli gibi anlatıyorum ama gerçekten öyle oldu. Bakım verenlerin çocuğunun bakım problemleriyle başa çıkmasını da sağlayacağız. Eğitim boyutu da var. Bir taraftan da atölye boyutu var. Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanlığı'na sonsuz teşekkür ediyorum. Projeyi yazacağımız zaman bütün imkanları bize sundu. Burada yukarıda sunum sonrasında bir atölyeyi yaptık. Taş baskıyla başlayacağım, ahşap boyamayla başlayacağımız için ahşap boyama atölyesini Hazır hale getirdik. Çıkışta gezebilirsiniz. Neler var bu projenin içerisinde? Projenin içerisinde atölyeler var. Bunları geçelim. Bunları da geçelim. Çok sıkmaya da gerek yok. Amacımız zaten iyi oluşlarını arttırmak ve çocuğun bakımında desteklemek. Çok bıkmış anne istiyoruz. Yani bana destek olunsun diyen anne istiyoruz. Öyle anneler var zaten. Onlar kendileri beni kermeste buldu zaten. Ben bu projeye istiyorum, mutlaka gelmem gerekir diye. Çok şükür Hüseyin Üstel'in de kermesine denk geldik. Örneklememizi orada ayarladık. Anneler bizi de bırakmadılar sağ olsunlar. Bütün örneklerimiz şu anda da hazır durumda. Evet. Bu kapsamda neler yapacağız biz? Atölyeler açacağız. Zaten biraz önce döndü. Süresi şöyle. Normalde projenin başlangıç tarihi 3 Haziran ama hazırlıkların yapılması vesaire şu 10 Ekim, 10 Haziran açılış tarihimiz zaten. Tanıtım ve projenin açılış tarihi bugün. 17 Ekim'de proje sonlanmış olacak ama ağırlıklı olarak projenin en çok yoğun olduğu ay Temmuz ayı olacak. Temmuz ayında annelerden rica ediyorum. Hocamın dediği gibi biz bir süreklilik istiyoruz. Eğer sürekli olmazsa proje sonuçları çok iyi çıkmayabilir. Sorun olur mu? Olmaz ama biz örnek olmak istiyorsak katkı gerekiyor. Düzenli olarak da gelmenizi rica ediyoruz sizden. Eğitim iki grup halinde yürüteceğiz projeyi. 15'erli gruplar yapacağız. 15 birinci grup, 15 ikinci grup. Ama şöyle, anne diyelim ki birinci gruba gelemedi çünkü özel çocuğu var. Zaten şart koşuyorlar. Ben sabah gelemem, ben şu saatte çıkarım. Haklılar. Biz birinci grup gelemeyen anneyi ikinci gruba, ikinci grup gelemeyen anneyi birinci gruba alarak projeyi götüreceğiz. Şimdi neler var? Bunları hızlıca geçecek olursam, Perşembe günü başlıyoruz. Bakın bu hocamız Bolu'dan gelecek. Şefkatli yaklaşım atölyesi açacak. Yani annenin kendisini sevmesini sağlayacak. Kendisini seven anne çocuğunu da daha çabuk kabullenecek, davranışlarıyla baş etmeyi öğrenmiş olacak. Çamurla serbest şekillendirme, bizim Kastamonu Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar Hocası, çok yoğunlar ama bu proje için kimse hayır demedi. Cuma günü sabahtan akşama kadar orada çamurla rahatlama olacak. Yani sizi orada bir atölyeye alacağız anneler. Sonra bayram olacak. Bayramdan sonra 24-25 Haziran'da Aynur Hanım aramızda eğitmenimiz. Ahşap boyama atölyesi açılacak size. Biz tercihen sizin için tepsiler aldık ama arzu eden tepsi boyamak istemezse de alternatif sunacağız onlara. Bununla beraber yine Nurgül hocamız aramızda takı tasarımı. Takı tasarımını koymamızın amacı şu.
Evde yapmanızı istiyoruz. Şimdi bazı atölyeleri eve veremeyiz ama takıyı eve verebiliriz. İstekli olan anneler takıları biz karşılayacağız. TÜBİTAK tarafından karşılanacak. Anneler onu eve götürecekler. İstedikleri şekilde hocamızın liderliğinde istediği atölyeyi yapacak. Bunu yapacak ama saklayacak çünkü biz bunları daha sonra atölyeler bittikten sonra başka şeylerimiz de var. Panel ve sergilerimiz olacak. Orada sergiye tabi tutacağız bunları. Evet. Taş baskı hocamız burada. Hüsniye hocam burada. Taş baskının ruh sağlığına iyi geldiğiyle ilgili çok bilgiler duyduk. Bu nedenle bir de Kastamonu kültürüne uygun bu. Bilenler olabilir tabii annelerin arasında. Bilenler daha güzel yapar. Bilmeyenler de bu sanatı öğrenmiş olur. Bir sürü sizin için kalıplar çıkarttırdık. Bu nedenle atölyede bununla çalışacaksınız. Evet. Marmara Üniversitesi'nden bir hocamız gelecek. İşte en çok sorduğunuz soru. Çocuğum sürekli oturduğu yerden sallanıyor. Çocuğum tükürüyor. Çocuğum işte tırnaklarını yiyor. Çocuğum kafasını yere vuruyor. Çocuğum öfkelendiği zaman beni dövüyor gibi soruların cevabını bu hoca verecek size. İnşallah faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü bu da zor gelen hocalardan bir tanesi. Şimdi şöyle, akademide yazın birazcık daha insanların izin kullandığı bir ay. Bu nedenle de gelmeleri zor olabiliyor. Ama projeyi yazarken Şubat ayında karar verdiğimiz için zorunluluk gibi oldu. Kabul olmayacağını düşünüyorlardı bence. Ama kabul olunca da çaresiz mecbur destek vermek zorunda kalacaklar. Diğer bir, bu hocamız çok değerli. Burada yaptığı atölyelerden bir tanesi var. Çok atölye açıyor zaten. Tanı almış psikiyatrik hastalara yönelik atölyeler, özel çocuğu olan annelere yönelik atölyeler. Nurhan hocamız çok değerli. İnşallah bu atölyeyi kaçırmayın. Sanatla buluşacak. Sanatın ruh sağlığına yararıyla ilgili atölye açacak. Bir sürü malzeme istedi bizden. İnşallah yapacağız yani. Biz yapacağız siz gelirseniz. Evet. Ebru sanatı dedik ki Ahmet Hocam'la bir farklılık yaratalım. Hep sınıflarda olmasın. Bir gün anneleri toplayalım, doğaya götürelim. Sizi doğada hem piknik yaptıracağız hem de Ebru sanatı ile ilgili çalışmalar yapacaksınız. Bunun yanında çarşaf bağlama Kastamonu kültürüne ait. Bir sonraki slaytta örneği var. Buraya koyduğum örnekler eğitmenlerin kendi atölyelerinde. Hepsi zaten halk eğitimin hocaları. Burada bakın aşağıdaki hem taş baskı hem çarşaf bağlama sanatı var. Bunu evde yapabiliyorsunuz. Sizin için tek tek özel bunun bir aleti var. Yani çok zahmetli bir şey. Onun siparişlerini falan verdik. Tek tek bağlayacaksınız çarşafı. Size çok iyi gelecek. Ve bu yaptıklarınızı saklayacaksınız. Neler yapacaksınız? Runner yapacaksınız. Çanta yapacaksınız. İstediğiniz mutfak önlükleri tasarlayabileceksiniz. Onları eğitmen hocalarımız size söyleyecek.
Bu hocamız da çok değerli. Bu da yine özel çocuğu olan çocuklarla çalışıyor, bireylerle çalışıyor. Çocuklarımıza da bir atölye açacağını söyledi. Bazı anneler soruyordu bana, sadece ben mi geleceğim, çocuğumla beraber bir etkinliğim yok mu diye. Bu atölyede çocuklarla beraber birlikte çalışacaklar. Çünkü bu çağdaş sanatçı ve çok donanımlı. 4 gün bizimle olacak, Kastamonu'da olacak 4 gün. Atölyelere çocuğunuzla beraber gelebileceksiniz. Çocuklarınızı getireceksiniz. 4 tane rehber var. Biz rehberler çocuklarınıza oyunlar hazırlayacağız. Siz rahat rahat eğitimlerinize katılacaksınız. Bu hocamız şu anda Afrika'da, projede araştırmacı şu anda, psikodrama hocası. Psikodramayla size ne istiyorsanız, bilinçaltınızda ne tür travmalar varsa bu travmaları dışa vurmayı sağlayacak. Değişik yöntemler kullanacak tabii ki bunu yaparken. Siz kendinizi gerçekten rahatlamış hissedeceksiniz. 4 gün burada olacak hoca, psikodrama eğitimi verecek size. Salonlarımız yukarıda hazır. Biraz geç onun saati ama anca gelebiliyor o tarihlerde. Diğer bir hocamız, Kastamonu Üniversitesi hocamız, Eğitim Fakültesi'nde bilgisayar teknoloji hocamız. Hem aynı zamanda kendisi gönüllü, birçok atölyede de, birçok web tasarımımızda da biraz sonra göstereceğiz. Kendisi özverice yapıyor bu işi. Üretiyorum, satıyorum, yani yaptığımız el ürünlerinin web sayfasında sergilenmesinde, aynı zamanda bunun reklamının yapılmasında Doçent Doktor Halil İbrahim Akyüz hocamız bize destek verecek. 2 tane de atölye açacak. Hem aynı zamanda sizin çocuklarınızı hastaneye götürürken zorlandığınız sağlık sistemi, yani yardımcı sağlık teknolojileri hakkında bilgi verecek ve bu bilgiler uygulamalı olarak gerçekleştirilecek. Bizim bilgisayar atölyemizde çalışacaksınız anneler bunun için. Bilgisayarınızı önünüze koyacağız, mobil uygulamalarınızı koyacağız. Orada internette neler öğrenmek istiyorsanız hocamız sizinle beraber olacak. Her türlü soruyu sorabileceksiniz. Diğer bir atölyeyi de yine Kastamonu Üniversitesi'nden Seniha hocamız açacak. Burada anneler Seniha Hoca'yı zaten tanıyorlar. Birçok çocuğunuzun eğitiminde Seniha Hoca'dan geçti. Bunu biliyorum. O da bizi kırmadı. Teşekkür ediyoruz kendisine de. Bize vereceği atölyeler, bunlardan bir tanesi davranış problemleriyle başa çıkma atölyesi açılacak. Bir de geçelim. Bir de açacağı atölye çocukla beraber zamanımızı, kendi çalışma alanı, serbest zaman çalışma alanı, çocuğumla nasıl keyifli zaman geçiririm atölyesi açılacak. Yine yardımcı teknolojileri söyledim. İki atölye, iki farklı hocamız tarafından iki farklı farklı atölyeler açılacak.
Evet, bunlar bizim atölyelerimiz. Bu atölyeler bittikten sonra ne yapacağız? Biz sizin yaptığınız el ürünlerinizi iyi ya da kötü hiç fark etmez. Önemli olan bir şeyler üretiyor olmanız ve o duyguyu yaşamanız. Ürettikleriniz için acaba nasıl biz bunları satışa sunabiliriz noktasında size bir teknik gezi yapacağız. Teknik gezinin yeri şu anda Sarı Konaklar Kadın Kooperatifi olarak görünüyor. Sizi alacağız o kooperatifteki kadınların nasıl üretime çalıştıklarını, yani 30 anneden 3-4 anneyi bile üretime katsak bizim için çok değerli. Orada bir teknik gezimiz olacak. Bunun dışında bu bittikten sonra ya bu süreç bitiyor zaten. Biraz ara vermemiz lazım. 17 Ekim'de Kastamonu Üniversitesi'nin konferans salonlarının birinde öğrencilerimizle beraber, halkla beraber bir panelimiz olacak. Panelimizin bir tanesi Seniha hocamız, bir tanesi araştırmacılardan bir tanesi Funda Hoca olacak. Ben de moderatörlüğünü yürüteceğim. Burada yine sorular tartışılacak, neler elde ettik bunlara bakacağız. Arkasından bir söyleşimiz olacak. Bu da sizle alakalı. Anneler deneyimlerini paylaşacaklar bu söyleşi içerisinde. Memnun kaldılar mı, eksiklikleri nelerdi? Geri bildirimler bizim için çok kıymetli. Bu konuda bir söyleşimiz olacak. Sonra annelerin yaptığı, biz genellikle 4. sınıf öğrencilerimizle sergi açmayı seviyoruz. Annelerin ürettiklerini satmayı da seviyoruz. Çünkü kurumlara biraz gelir olsun istiyoruz, annelere gelir olsun istiyoruz. Bu yaptığınız ürünleri halka ve öğrencilerimize, üniversite öğrencilerimize sergi yaparak ürünü dönüştürmeyi hedefliyoruz. O yüzden de atölyeler burada bitecek ama evde tekrar atölyeleri siz kendiniz devam ettireceksiniz anneler. Bu nedenle çok ürün gerekiyor bize. Sonra bir kokteyle kapanışı yapacağız. Proje bu şekilde devam edecek. Akış şeması bu şekilde. Hocamın söylediği gibi bilimsel anlamda bir makale hedefliyoruz. Tek bir makale hedefi koyduk. Çünkü amacımız yayından ziyade bu projede toplumsal katkı sağlamak, örnek olmak, anneleri mutlu etmek, rahatlatmak, bunlar temel hedeflerimiz arasında. Evet, tamamen TÜBİTAK ücretsiz bunu bize sağlayacak. Bunun yanında tabii TÜBİTAK'a başvurduğumuzda bütçe o kadar karşılıyordu. Ama 6 ay sonrasında Türkiye'deki durumu değerlendirdiğiniz zaman bütçede açık olabiliyor. Bunun için gönüllü öğrencilerimiz, gönüllü sponsorlarımız var. Daha da devam edecek, bulacağız yani bu sponsorlarımızı da bulacağız. Bunlara da şu ana kadar projenin başlangıcında kabul olmadığı halde bize destek verenler var. Kabul olduktan sonra destek verenler var. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Bu hedefleri söyledim zaten. Yani ben neler hedefliyorum? Hedefler bunlar. Tekrar burada zamanınızı almayayım. Geçelim.
Telefon neredesin?
Onu da geçelim.
Telefon neredesin?
Değerlendireceğimiz ölçekler olacak. Onları ben kullanacağım. Bunu da geçelim. Yine belgesini almak üzere.